Düşüyordum sonsuza.
Sonsuza.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Eren?
Sizler saklambaç oynuyoruz. Hem de P K X D'de.
Evet, bugün P K X D'de saklambaç videosu çekiyoruz ama önce sizlerle beraber şu paketi almak istiyorum. Ben almadım. Bu ne lan?
Ben de almak istiyorum.
Oo. Oo.
Yeni araç.
Bu çok güzelmiş. Öncelikle bunu alalım.
Ben alacağım onu.
Ben aldım. <gasps> Saça bakar mısın?
Çok güzelmiş. Kız şey, erkek şey de var mı?
Aman Allah'ım. Bilmiyorum ki. Bakmadım.
Var mıdır? Bana da kız şey çıktı.
Arkadaşlar her gün farklı bir şey geliyor. Bu ne?
Evet. <laughs>
Keşke elmasımı harcamasaydım bu arada.
Düşüyordum sonsuza.
Sonsuza. Dilime dolandı çok fena benim de ya.
Benim de.
Çok fena dilime dolandım.
Çok kötü.
Düşüyorum sonsuza.
Ya ben bir şey...
Anılardan bir uçak zor zor zor. Sensizlik karşımda.
Abla ben şu dinozoru istiyorum ya. Ben şunu istiyorum.
Bende var mı bakayım. Varsa veririm.
Var mı?
Yok.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Önce bir tane hayvan takası yapalım mı?
Hayvan tıkısı yapmayalım. Yapalım ya da yapalım.
At. Ben sana ne versem? Ice'imi vereyim mi?
Sende bunların iki tane var mı?
Yok.
Ya.
Ne verdin sen?
Ben sana ne versem ki?
Efsanevi ver. Lütfen.
Efsanevi vereceğim. Blob olur mu?
Sen onu seviyor musun?
Blob bilmiyorum. Blob aslında seviyorum.
Üstüne biniliyor mu?
Bunu vereyim mi?
Üstüne biniliyor mu?
Yok, binilmiyor. Bunu vereyim mi? Bunu vereyim hadi.
Ben sana ne versem?
Sen bana bunu ver.
Tamam.
Ben bunları binilebilir yapacağım.
Gel, kirpim var.
Anılardan bir uçak. Sende bir tane daha ondan var mı? Bir dakika. Ya yokmuş ya.
Aa, dur dur dur. Bunu bunu açtım.
Aynen onu açalım. Arkadaşlar videoya birazcık geç başlıyoruz. Kusura bakmayın.
Evet. Ben reklam geçmeyeceğim.
Niye on dört ha? Açıyorum.
Açıyor.
İnşallah düzgün efsanevi bir şey çıkar. <gasps> Tavuş kuşu! Tavuş kuşu!
Tavus kuşu.
Tavuş kuşu!
Tavus kuşu.
Tavuş kuşu!
<laughs> Tavus kuşu.
Tavuş kuşu.
Ama şu da çok tatlı.
Be- benim yanımda bu kalsın.
Eroş da çok tatlı.
Hadi seç.
Ben hayvanımı seçmedim lan.
Neyse hayvan bir şey bir şey seç işte.
Dur ben seçeceğim hayvanımı.
Ya bu çok tatlı ya.
Seçtim.
Kızıl panda çok tatlı. Neyse arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Şurada.
Biz kendi aramızda bir e, taş kağıt makas yapalım.
Ben taş.
Kaçta bitsin?
Tamam.
Üçte mi? Üçte mi?
İki.
İki. Tamam bek.
O Eren bir sıfır yeniyor. Evet, ben yemiyorum arkadaşlar şimdi.
A- ablam ebe.
Bu arada ben e, şey yirmi saniye sayacağım.
Ablam ebe. Tamam.
Evet, ben ebeyim. Şöyle yapayım.
Say. Ama bakmak yok.
Dur. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, olsun, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Saklandım. Saklandım. Saymana gerek yok.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Acaba nereye gitti lan bu? Gelip buraya da sobeleyebilirsin bu arada. Şimdi arkadaşlar onu bulmam gerekiyor. Motosiklet kullanabilir miyim?
Hayır.
Ama çok yavaş olur.
Hayır.
Ama çok yavaş olur.
Kullanamazsın.
Eren seni bulmama katkı sağlamıyor ki zaten. Sen de kullanabilirsin.
Hayır. Kullanamazsın. Ben de kullanmayacağım, sen de.
Ben kullanabilirim.
Hayır, kullanamazsın.
Eren ama çok yavaş olur video.
Kullanamazsın.
Evet, kullanacağım. Sadık dost takas etme yerine mi gittin yoksa? Cevap ver Eren, kafa sallama.
Söylemek yok.
Söylemek yok. Evet veya hayır diyeceksin. Ben yine de bakayım da.
Hayır.
Ben yine de bakayım da.
Bak.
Ben bakayım ben. Bomboş arkadaşlar, ne kadar güzel. Evet, burada yok.
Demiştim.
Gidelim yine tekrardan bakalım. Ee, Eren ben yanlışlıkla farklı dünyada olmuşum. Bekle bakayım. Davet ettim seni, gel.
Geldim. Kabul et.
Arkadaşlar Eren ebe olmak istedim.
Ben ebeyim.
O ebe olacak. Geçemiyorum.
Saymaya yerine gidiyorum.
Sayma yerine git. yirmi saniye sayacaksın ve gözün kapalı sayacaksın.
Tamam.
Oraya geç.
Dur.
Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Benim arkamdan sayıda saklanmayan ebe. Nerede acaba?
<laughs>
Acaba nerede acaba? Geçemiyorum orada. Çok garip.
Konamadım. Tamam. Ben aşırı iyi bir yerdeyim bu arada.
Araç, araç kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
Bisikletimi kullanacağım.
Arkadaşlar olduğum yere bakar mısınız? Ne kadar güzel bir yer. Ben burada hemen bir tane foto çekineyim bari.
Eve mi gideceğim?
Evde değilim.
Ne, nere?
Anılardan bir uçak zor zor zor.
Ben senin nerede olduğunu biliyorum.
Sensizlikten daha zor. Öyle miydi şarkı?
Düşüyordum sonsuza.
Düşüyordum sonsuza. Anılardan bir uçak.
Neredesin lan?
Yukarılara doğru bak mesela.
Kesin ayağa çıktın.
Ay'a çıkamam. Bende uçan bir şey yok. Yukarılara doğru bak. Robotun oradayım. Ama içeride değilim. Ve ayrıca gelip beni ebelemen gerekiyor.
Robotun. Nasıl?
Ben aşağı inersem.
Ben gördüm.
Neredeyim?
Tepedesin.
Tepede <laughs> neredeyim?
Yıldızın, yıldızın üstündesin.
Evet, nasıl gördün? Ben şu an ne yapıyorum o zaman? Bekle.
Dans ediyorsun.
Şu an ne yapıyorum?
Dans ediyorsun.
Şu an ne yapıyorum? Dansın bir türü bu. Ne yapıyorum?
Bale yapıyorsun.
Nasıl görüyorsun lan?
Görüyor musun?
Ee, böyle ne yapıyorum? Böyle ne yapıyorum?
Duruyorsun.
Tamam. Şimdi ben aşağı ineceğim. Sen beni sobelemeye çalışacaksın.
Tamam. Gel lan buraya.
Bekle dur bir ineyim lan.
İn direkt atla aşağı.
Woo! Geliyorum.
Gel bakalım.
Sen beni buraya çıkarak yakalayabilir misin?
Ne? Ağaca çıkma. Ağacın, acı, ağacın, ağacın üstüne çıkmak yok bu arada.
Ya.
Ama
Yakalayabilirsen yakala. Bak drift at.
hızlı araç kullanmak da yok.
E seninki de hızlı.
Hayır, benimki daha yavaş.
Aa, dibimde. Anılardan bir uçak zor zor zor.
Ama ama sobelersen bu adam
Sensizlik karşımda. Sobe.
ama sobelersen bu adam yine sana ebe oluyorsun.
Evet, sırayla yapıyoruz. Tamam, şimdi ben ebeliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Saklandım.
Tamam, o zaman saymayalım. Nereye saklandın acaba?
Bu arada robotun içine girmek falan yok. Okula girmek yok.
Biliyorum. Evin içine de.
Evet. Ve sadece bu dünyada olacağız.
Evet.
Bir şeylerin arkasına oturmuş olabilirsin diye düşünüyorum.
Hayır.
Şu anda gelip sobeleyebilirsin.
Neredesin?
Lan sobeleme yerine gidip sobeleyebilirsin. Şu an ben kuaförün oradayım. Tamam. Hareketimi gördünüz mü arkadaşlar? Ağacın üstünden tırmandım. Şu an sen beni kuş bakışı mı izliyorsun acaba lan? Havaya falan bakayım da. Bu arada ağacın üstünde olsaydın yemin ederim var ya çok fena olurdu.
<laughs> Zortlardın.
Evet. Ya ben seni nasıl bulamadım ya? Neredesin sen?
Söylemek yok.
Bir dakika. Şuraya bir göz atayım ben.
Ben sobelemeyeceğim.
Hayır, sobelemek zorundasın. Evet arkadaşlar, ben az önce video kapalıyken Eren'i buldum. O yüzden şimdi Eren farklı bir yere saklandı. Doğu nerede lan bu? Bu arada arkadaşlar az önce Eren şeydeymiş. Bir dakika, şurada mısın?
Dinozor evin arkasında.
Aynen Dina. Aa buldum. Buldum. <laughs> Gel lan oraya. Gel buraya. <laughs> Gel. Ya hayır söyleyecek.
Sobe.
Ya sen ebesin yine de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki,
yirmiye kadar oğlum.
yirmi. Hmm, acaba nerede?
<laughs>
Bizim benden hızlı koşuyor bu, bu adam.
Yo değil.
Master Lab'e mi girdi acaba?
Şu an çıkıp seni ebeleyebilirim.
Buldum.
Beni sobelemen gerekiyor.
N- nasıl girdin lan sen oraya?
<laughs>
Bu oda çıkabilirsin de.
Sobe.
Ne yapıyorsun ya?
Yakın yerlere saklan, tamam mı?
Tamam.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on...
Hızlı sayıyorsun. Saklandı.
Geliyorum. Aynı yerlere saklanmak yok bu arada.
Biliyorum. Yakın yerlerdeyim.
Ne kadar nazik yürüyorsun.
Yakın yer ben çok. Sen beni kuş bakışı mı izliyorsun?
Evet.
Ne? Üst tepemde misin?
Hayır.
Neredesin lan? Ağacın falan üstüne mi çıktın yoksa?
<laughs> Hayır. Öyle benim çok yüksek uçma aracım yok.
Aha buldum.
Ama sen öyle ara araç kullanıyorsun.
Ama öyle sıkıcı oluyor video.
Sabe.
Ya! Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun çünkü yoksa çok fazla şey olacak. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.